Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yirmi yedinci bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C D karesi ile E F G eşkenar üçgeni altı farklı noktada kesişmektedir. H noktası E G ve B C'nin orta noktası olmak üzere K C eşittir bir birim, B L eşittir altı birim, G L eşittir sekiz birim ise F noktasının B C'ye uzaklığı kaç birimdir diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz burada H noktası B C'nin orta noktasıysa, yani B C kenarından, dolayısıyla burada C H uzunluğuyla H B uzunluğu eşittir. Aynı şekilde H noktası burada E G'nin yani eşkenar üçgenin bir kenarının orta noktasıysa E H uzunluğuyla da H G uzunluğu birbirine eşittir. Dolayısıyla ben burada F noktasıyla H noktasını birleştirirsem eşkenar üçgende orta noktaya gelen bu çizgi buraya dik gelmek zorunda. Aynı zamanda burası açıortay olur. Yani eşkenar üçgen olduğu için buralarda gördüğünüz gibi otuz otuz diye bölmek zorunda. Daha sonra e, şimdi şekil kare olduğu için gördüğünüz gibi bu C köşesi diktir. Aynı şekilde bu B köşesi de dik olduğundan A B kenarını ben uzantısını şöyle devam ettirirsem A B kenarını, yani A L B şu kestiği noktaya da uzattığımda H G'yi kestiği noktaya da D, T dediğimde gördüğünüz gibi şuradaki dik üçgenle buradaki dik üçgen birbiriyle kelebek benzerliğine göre benzer oldu. Hatta eş oluyor. Çünkü burada gördüğünüz gibi C H ile H B birbirine eşit. Dolayısıyla paralelliklerden dolayı da diğer açılar eşit olacağından eşittir. Dolayısıyla K C uzunluğu burada bir ise B T uzunluğu da gördüğünüz gibi bir olmak zorunda. E buradaki e, şekle göre dikkat ederseniz şekil eşkenar üçgen olduğuna göre E F G üçgeni, şu açının ben altmış derece olduğunu biliyorum. E, bu üçgende de ben kosinüs teoremi yardımıyla e, burada T G uzunluğunu bulabilirim. Zaten üç sekiz yedi üçgenini ezbere biliyorsanız bu T G uzunluğu direkt üç gelecek. Ama bilmediğimizi varsayarsak şöyle de yapabiliriz. E, L noktasından dik indirerek veya kosinüs teoremiyle de yapabiliriz tabi. Ben burada L noktasından dik indirerek yapacağım. Buradan L noktasından E, H T uzunluğuna gördüğünüz gibi bir tane dik indiriyorum. Bu diki indirdikten sonra bu dikmenin ayağına da örneğin R dediğimde gördüğünüz gibi buradaki G L R dik üçgeni otuz altmış doksan üçgeni oluyor. E, otuz altmış doksan üçgenine göre doksanın karşısı gördüğünüz gibi sekiz ise otuzun karşısı buranın tamamı dörttür. altmışın karşısı da burada L R uzunluğu gördüğünüz gibi dört kök üç olmuş oluyor. Şimdi burası dört kök üç. E, gördüğünüz gibi. Şuradaki L R T dik üçgeninde Pisagor yaparsam R T uzunluğunu bulabilirim. Daha sonra buranın tamamı da dört olduğundan geriye T G uzunluğu kalmış olacak. E, bu gerekli Pisagor'u yapıyorum yan tarafta. E, dikkat ederseniz buradaki R L T dik üçgeninde Pisagor yazarsanız dört kök üçün karesi, gördüğünüz gibi dört kök üçün karesi artı R T uzunluğunun karesi eşittir e, yedinin karesi olmuş oluyor. E, buradan çözdüğünüzde dört kök üçün karesi kırk sekiz. Diğer tarafa atarsam kırk dokuz eksi kırk sekizden bir kalıyor. R T buradan direkt bir gelmiş oluyor. E, R T uzunluğu bir ise buranın tamamı da dört demiştik. E, T G uzunluğu buradan da üç gelmiş oluyor. Şimdi bunlardan sonra neler yapabiliriz? Dikkat ederseniz burada bir eşlik oluştu. O da şöyle. Onu fark etmeniz için harflendirmeler veya işaretler göstereceğiz açıyla. Mesela şuradan başlıyorum. Şuradaki açıya ben nokta dersem buradaki B H T dik üçgenine göre nokta doksan. Örneğin şuradaki açıya da çizgi dersek. Burada gördüğünüz tersine çizgi demeyelim. Şöyle gösterelim. Karaladığım açı var. Nokta bu ortak açı T. Daha sonra bu ortak açı doksan. Gördüğünüz gibi şurası da çizgi olmuş oluyor. Şimdi bu üçgenler neden eş oldu? Bu iki üçgene dikkat ettiğinizde e, burada gördüğünüz gibi noktanın karşısında bu kenar B T kenarı bir var. E, buradaki dik üçgende de noktanın karşısı gördüğünüz gibi yine bir olduğuna göre bu üçgenler diğer açılarda aynı olduğu için eşittir. Yani bu eşliği de yazarsak hemen alt tarafta gördüğünüz gibi B H T dik üçgeni ile B H T dik üçgeni eşittir. Gördüğünüz gibi e, B köşesi doksan, buradaki dik üçgende de R köşesi doksandır. Dolayısıyla R, R ile başlayacak. E, H dediğimiz nokta R, e, R L T dik üçgeninde de nokta dediğimiz köşe L'dir. Daha sonra B H T ile R L T üçgeninde T'ler zaten e, ortak açıydı. E, buradan sonra o zaman diğer eş açıları gören kenarlar da eşittir. O zaman buradaki iki dik üçgende hipotenüslere bakarsak mesela buradaki dik üçgene göre bu hipotenüs toplamda yedi ise diğer B H T dik üçgeninde de burası yedi olmalı. yedi olması için gördüğünüz gibi buraya da üç kalmış oluyor. Pardon, yedi olması için buraya da gördüğünüz gibi altı kalmış oluyor. Şimdi bundan sonra buradaki F H G üçgeni otuz altmış doksan üçgeni olduğuna göre ben diğer kenarları oradan bulmaya çalışacağım. Yüksekliği bulacağım. Eşkenar üçgenin kenarını ve yüksekliğini bulabiliriz. Burası toplamda gördüğünüz gibi altı bir üç toplarsanız burası on birim. E burada da otuz altmış doksan üçgeni olduğuna göre otuzun karşısı on ise altmışın karşısı F H uzunluğu gördüğünüz gibi on kök üç olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra da e, soruya geliyoruz artık. F noktasının B C uzaklığı kaç birimdir diye soruyordu. O zaman F noktasından e, B C uzunluğuna bir tane dik indirdim. Bu dikmenin ayağına da örneğin e, mesela Y noktası diyelim. E buradan sonra da şu yüksekliğe de örneğin H diyelim. Şimdi burada aslında bir benzerlik daha var. O da şöyle. Bakın şuradaki dik üçgende nokta doksan şu karalayarak şunu göstermiştik. O zaman devam edersek yine aynı renkle devam edersek noktaysa buranın tamamı doksan olacağına göre şuradaki gördüğünüz açıyı yine karalamamız gerekiyor. doksan bu karaladığımız açı varsa gördüğünüz gibi şuraya da nokta kalmış oluyor. E bu sefer de şurada gördüğünüz dik üçgenle burada gördüğünüz dik üçgen birbiriyle benzer oldu. O benzerliği de hemen alt tarafa yazarsam e, gördüğünüz gibi buradaki dik üçgeni yazarsanız B H T dik üçgeni bu sefer B H T dik üçgeni benzerdir.
E, B H D'nin B'si doksan. Burada da gördüğünüz gibi doksan dediğimiz köşeye Y dedik. E, buradaki dik üçgende H dediğimiz köşe nokta, buradaki dik üçgende noktayla gösterdiğimiz köşe F'dir. Geriye de zaten Y F H dik üçgeni kalmış oluyor. E, buradaki benzerliği de yazarsak e, gördüğünüz gibi burada doksanın karşısındaki kenar yani hipotenüs H D kenarı yedidir. E, buradaki dik üçgende doksan derecenin karşısı yani hipotenüsümüz gördüğünüz gibi on kök üçtür. Daha sonra bize burada ortak açının karşısı yani karaladığımız açının karşısı soruluyor. E, burada karaladığımız açı burası. Toplamda gördüğünüz gibi orası dört kök üçtür. Çünkü burası dört kök üç ise buradaki H B uzunluğu da eşlikten dolayı zaten dört kök üç olması gerekiyordu. Onu da bu şekilde yazabiliriz. dört kök üçtür. E, buradaki dik üçgende de artık ortak açının karşısında gördüğünüz gibi H kenarı var. E, burada içler dışlar yaparsanız gördüğünüz gibi yedi H eşittir. on kök üçte dört kök üç çarparsam çarptığınız zaman yüz yirmi geliyor. Buradan da cevap yani H noktası yüz yirmi bölü yedi olarak gelmiş olur. E, böylece cevabımız yüz yirmi bölü yedi birim olarak bulunmuş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.